Herkese tekrardan ve tekrardan merhaba. Umarım iyisinizdir. Umarım sağlığınız yerindedir. Umarım bütün kripto yatırımlarınız gün geçtikçe değerlenmeye devam ediyordur. Bu videomda sizlerle birlikte hem genel bir Bitcoin analizi yapmak istiyorum. Son zamanlarda neler oluyor, neler bitiyor bir bunları inceleyelim. Bunun dışında bildiğiniz gibi bir katıl grubum var. Bu katıl grubunda artık bir spot portföy oluşturmaya başladık ciddi bir şekilde. Alım belli aralıklarla alımlar yapacağız. Ayda 2 kere olmak üzere ve ilk yaptığımız alımları hep beraber paylaşmak istedim. Bazı coinlere eklemeler yapacağız. Bazı yeni coinler dahil edeceğiz. Belki bazılarından kar çıkartacağız. Artık Bitcoin gerilese de alım yapmaya devam edeceğiz. Yükselse de almaya devam edeceğiz. 2024 yılı boyunca artık ayda 2 kez böyle alımlar yapacağız ve bu oluşturacağımız spot portföyünde en çok dikkat ettiğimiz şeylerden bir tanesi güvenilir projeler olması. İkinci dikkat ettiğimiz şey en çok kâra getirebilecek projeleri bulmak. Üçüncüsü de güvenilir bir sistem oluşturmak. Yani portföyün erimesini engelleyecek temel yapı taşlarını da bu portföyün içerisinde bulundurmak. Ayırdığımız çok ufak bir dilimse yeni projeler, meme coinler, bu tarz şeylere de ayırdığımız bir portföy oluşturuyoruz. Onun dışında bir de sizlere hatırlatmam gereken bir durum var. Ayın 20'sinde hatırlatacağımı söylemiştim. Ondan da hemen bahsedelim. Çok büyük bir etkinlik. Daha önceki videolarımı izlemediyseniz kesinlikle onu da izlemenizi tavsiye ederim. Hız kesmeden ekranımı paylaşayım. Bakalım ne var ne yok. Evet, ilk olarak bahsetmem gereken şeyden başlayalım. Bununla ilgili özel bir videoda yaptım zaten. Fakat hatırlatma yapacağımı söyledim. Egoverse'un Bybit oylaması başlayacak çok yakın bir süre sonra. Bütün detaylarından sizlere bahsetmiştim. Toplamda 121 bin dolar ve ekstra ödül havuzunda 450 bin dolarlık token dağıtımı yapılacak. Bu etkinliklere nasıl katılabileceğinizi dediğim gibi bir önceki videolarımda bahsettim. Onu da ekranın sağ üst kısmında kartlara koyarım tekrardan. Katılmak istiyorsanız o videoyu izlemeniz çok önemli çünkü bazı püf noktalar var. Hemen şöyle timeline'a geldiğimiz zaman ayın 23'ü itibariyle oylama başlayacak fakat 22'si itibariyle snapshotlar alınacak. Yani sizin tam teçhizat bir şekilde bu etkinliğe girmeniz için 22'sine kadar bütün gereken görevleri tamamlamanız gerekiyor. Bu yüzden ayın 20'sinde bu videoyu sizlerle paylaşmak istedim. 22'si itibariyle cüzdanınızda bulundurmanız gereken bakiyeyi cüzdanınıza koymanız gerekiyor. Çünkü 22'si gece snapshot alınacak ve bu snapshot'a göre 23'ünde oylamaya katılabileceksiniz. Zaten bütün olay 23 ile 24'ünde gerçekleşecek. Yani önümüzdeki hafta Egoverse bu etkinliği kazanırsa çok güzel bir airdrop alacaksınızdır diye düşünüyorum. Dediğim gibi nasıl katılabileceğinizle ilgili gereken kısmı kartlara ekledim. O videoya gitmeyi kesinlikle unutmayın çünkü rastgele bir şekilde yapmamalısınız. Özellikle buradaki airdrop'tan faydalanmak için yapmanız gereken bazı stepler var. Bunlardan da bir önceki videomda bahsettim. O videoyu izlemeyi unutmayın.
İkinci olarak hemen Bitcoin'in genel bir durumuna bakmak istiyorum. Şöyle yakın markajda baktığımızda 38.000 doları henüz göremedik. 38.000'den 2 haftadır red alıyoruz. Önemli bir yere dönüştü. Belki buradan ufak retestler alınabilir. Fakat haftalık grafikte bütün Bitcoin dolar grafiğine baktığımızda USDT paritesinde RSI konusunda şöyle bir şey keşfettim ve bunu paylaşmak istiyorum. 2017 yılında Bitcoin'in 20.000 dolar rallisini buradan görebiliyoruz. Buradaki RSI'lara bakmak istiyorum haftalık grafikte. 2017 yılında yaptığı tepede RSI'ın olduğu kısmı şöyle bir alıyorum. Daha sonrasında bir ayı sezonu geliyor ve şu aralıktaki en dip seviye, yani şu kısımlarda RSI'nin dip seviyelerde olduğunu görüyoruz. Bunu da highlight içine aldım. Daha sonra buradan bir mini rally başlamış ve bu mini rally ile beraber nereden baksanız 3000-4000 dolarlardan 13-14 bin dolarlara kadar yükselmiş Bitcoin ve RSI'de yine overbuy durumuna çıkmış. Burada tekrardan bir düşüş yaşıyoruz. Burada Covid patlaması da var tabii ki. 2020 yılına kadar gelmiş gözüküyoruz ve buradaki dipler ortalama olarak şöyle tekrardan highlightlıyorum. Buradan artık bir rally geldi ve rally'nin boğa sezonunun tepe kısmını hemen yine highlight içine alıyorum. Burada tekrardan bir ayı sezonundayız. Geçtiğimiz dönemde yaşanan şu dip seviyeleri hemen RSI nezdinde de yine oversold durumuna geçtiğini alıyorum. Ve daha sonrasında içinde bulunduğumuz kısımda tekrardan bir overbuy durumuna geçtik. Bunu da şu şekilde alıyorum. Şimdi burada benim dikkatimi çeken şöyle bir durum var. Boğa sezonlarında gördüğünüz gibi burada yaşanan iki adet boğa sezonu var. Burada okla çizdiğim yerler. Burada boğa sezonunda RSI gerçekten 70'li seviyelerin üzerine çıkıyor. Yani ciddi bir pik yapıyor. Ve bu piklerden sonra yaşadığı ikisine de baz alıyorum. RSI'yi haftalık grafikte oversold durumuna düşürüyor. Yani 30 çizgisinin aşağısına sarkıtıyor gördüğünüz gibi. Ufacık da olsa buraların altına sarkıyor. Çok güzel, burada benzerlikler var. Tekrardan ileriki boğa sezonlarında bu sistemi kullanabiliriz. Tamam, peki şu arada yaşadığı mini rallilere bakıyoruz. Çok ciddi ralliler, 4000 dolardan 14.000 dolarlara çıkan ciddi bir ivmeden bahsediyoruz ve burada yaşanan boğa sezonlarında ise, burada yaşanan mini rallilerde ise RSI'nin boğa rallilerindeki RSI seviyesine ulaşamadığını, o kısımlardan bir reddediğini görüyoruz. Ciddi bir pik görmüyoruz burada. Ve işin ilginç yanı da şu ki bu mini rallilerden sonra yaptığı tekrardan ayı sezonunda RSI oversold durumuna düşmüyor. Daha önceki ayı sezonunda böyle bir grafik var karşımızda. Şimdi içinde bulunduğumuz süreçte evet tekrardan bir boğa gerçekleşti. Ayı sezonu oversold'u gördük. Tamam, her şey yolunda gidiyor. Buradan yaşanılan tekrardan aynı buradaki gibi bir mini rally. Şu anda da RSI'nin içinde bulunduğu boğadaki gibi pik yapmayan bir hareket oluşturuyor. Buradan tekrardan highlightlı bölüme girmesiyle, yani görebileceğimiz şöyle bir hareketle şu şekilde bir izlenim yapabiliriz. Aynı burada da olduğu gibi tekrardan bir düşüşün gelmesi, RSI'nin oversold durumuna gelmemesi, yine aşağıki kısımlardan bir yerden dönebilmesi ve daha sonrasında da buradan büyük pik hareketi olan rally.
Bu kısma bir ayı sezonu demek doğru olmaz ama boğa öncesi son dip diyebiliriz. Boğa öncesi son low diyebiliriz. Tekrardan buralardan RSI'nin gerilemesiyle belki bir alım fırsatı daha yaratabilir. Bu da bizlere 2024'ün yazına kadar devam edebilecek benim tahminimce. Buradan tekrardan yapacağı bir pik hareketiyle artık ciddi bir boğa piki görebiliriz RSI'da. O da zaten ileriki seviyelerde. Şu an RSI bazında benim gördüğüm böyle bir benzerlik var. Bunları da sizlerle paylaşmak istedim. Takip ettiğim grafikleri zaten sürekli güncelliyorum. Hem Twitter'dan hem Telegram'dan. Şimdi hız kesmeden bu portföyü katıl grubuyla birlikte oluşturdum. Ve dediğim gibi her iki haftada bir hafta aşırı diye adlandırdım bunu. Bu oluşturduğum portföy herkese göre değişebildiği için yüzdelik dilimle yaptım. Örnek veriyorum, aylık 1000 dolarlık bir bütçe ayırdınız kripto paralara yatırım yapmak için ve bu 1000 dolar üzerinden kendinize entegre edebileceğiniz yüzdeler. Fakat bazı kişiler var 200 dolar ayırabilir, bazı kişiler var 5000 dolar ayırabilir. Tamamen yüzde sistemiyle bu süreçte benim portföyüme eklediğim yatırımlar bu şekilde. Burada daha önceki videolarımda da bahsettiğim bazı temel taşlar var. Nedir? Portföyümün büyük çoğunluğu Bitcoin ve Ethereum. Gördüğünüz gibi %39'luk bir Bitcoin, %35'lik bir Ethereum alımı yaptım. Yani portföyümün %74'lük bir seviyesi tamamen Bitcoin ve Ethereum'dan bulunuyor. Yani yaptığım alımların %74 civarı tamamen Bitcoin ve Ethereum'dan bulunuyor. Bunlar da zaten temel taşlar olarak adlandırılabilir. Her zaman bu portföyün dışında, bu alımlarımın dışında her zaman bir dolarım var. Tekrardan ekleme yapabilmek adına bütün kurşunlarımı bu portföye oluşturmuyorum. 2 hafta sonra bu portföye yeni coinler de ekleyebilirim. Yüzdeler de azaltabilirim. Tamamen bu portföy üzerinde oynayacağız yani. Bu başlangıç portföyü olarak adlandırıyorum. Bunu da paylaşmak istedim çünkü kripto paralara yeni yatırım yapacak insanların biraz daha güven oluşturan sepetler yapması gerektiğini düşünüyorum. Burada yer alan projelerin %99'u gerçekten kalitesini ortaya koymuş, ekiplerini ortaya koymuş, yüksek market cap'li projeler. Bu projelerin neredeyse hiçbirinden 200x, 300x paralar bekleyemeyiz. Fakat all time high'larına gelmesi çoğunun zaten 10x kazandıracaktır ve bir sonraki boğa sezonunda 20-30x'lere kadar çıkabileceğini düşünüyorum. Portföyümün %74'ü Bitcoin ve Ethereum'dan oluşuyor gördüğünüz gibi. Bundan hemen sonra %6'lık bir BNB ve %4'lük bir Matic sepetime ekledim. BNB zaten her zaman güvendiğim projelerden bir tanesi. Binance'e bir şey olmadıkça BNB'ye de bir şey olacağını düşünmüyorum. Onun hemen sonrasında %4'lük bir Matic alımı yaptım. Matic de uzun süredir biriktirdiğim bir kripto para. Önümüzdeki boğalarda güzel performanslar gösterebileceğini düşünüyorum. Şimdi geldik %2 ve %1'lik kısımlara. Bunlar daha düşük. Üzerlerinde çok oynama yapabileceğimiz kripto paralar. %2'lik dilime Litecoin, ADA, Atom, Link, DOT ve EGLD projelerini ekledim. Daha sonrasında %1'lik dilime de Uni, Ripple, CRVB, Maker'ı ekledim. Dediğim gibi sepet bunlardan ibaret değil kesinlikle. Bunların üstüne eklenecek çok fazla kripto para var. Fakat 2 haftada bir alım yapma stratejisini bu yüzden beğendim ve sizlerle paylaşmak istiyorum. 2 hafta sonra belki %2 ve %1'lik dilimlere bunlardan çok farklı kriptolar ekleyeceğiz. Belki bazılarına ekleme yapacağız ve bu portföyü gittikçe büyüteceğiz. Her 2 haftada bir ortalama 100 dolar yatıran bir kişi ayda 200 dolar, Yılda da 2400 dolar gibi bir yatırım yapmış olacak kripto paraya. Bu 2400 dolar dediğim gibi buradaki projelerin all time high'larına tekrardan gelmesiyle zaten 8x ile 10x arası bir kar bırakacaktır. Bu da ortalama 2500-3000 dolarınızın 20.000 dolarlı seviyelere gelmesi demek olacak uzun vadede, yani 2025 yıllarında. Umarım birçok kişi faydalanır bu portföyden. 2 hafta sonra yapacağım alımları da katıl grubunda paylaşacağım ve önümüzdeki süreçte her 2 haftada bir yaptığım alımları aynı bu şekilde grupla paylaşacağım. Sizler de gruba gelmek istiyorsanız YouTube profilimdeki katıl butonuna basarak gruba gelebilirsiniz. Bu portföy sayesinde 2025'te çok güzel karlar yakalayabileceğimizi düşünüyorum dolar bazında tabii ki. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Umarım sepetten çıkardığınız bazı coinler vardır, kendinize aldığınız coinler yani. Ve tekrardan umarım ki 2025 yılında bu sepetten, bu sepetin devamından çok güzel paralar kazanırız. Beni desteklemek istiyorsanız 5 saniyenizi ayırıp kanalıma abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve bir yorum bırakmayı unutmayın. Daha fazla kitlelere ulaşabilmek için hem kanalım buna ihtiyacı var hem ben daha motive oluyorum. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın.